8. seviye Ru 251'den sonra tank ağacına eklenen HWK 12 ve onun büyük abisi Rheinmetall Panzerwagen'le beraberiz bugün. Video kesitleri halinde bugün bu tanklarla maksimum nasıl performans gösterebiliriz onu ele almaya çalışacağız. Takımınız sizden light tank olarak ne kadar tespit yeteneğinizi kullanmanızı istese de tank olarak bu gereklilikleri karşılayabilecek özellikleri var mı? Şimdi ona beraber bakabiliriz. Görüş mesafesi olarak en kötüyü 5 tane tankla beraber paylaşmasına rağmen kamuflaj değerlerinde de birinci sırada diyebiliriz. Bunun yanında bu iki tank da hareketli gizlilik, izli mermiler ve adaptif gizlenme gibi mekanikleri de bünyesinde bulunduruyor. Aslında 9. seviyesi HWK tankı bu 3 mekanik haricinde çok daha farklı bir özelliği daha var ön plana çıkan. Elbette bu 3 mekaniği de kendi bünyesinde bulundurması çok güzel. Fakat manevra kabiliyetlerine ve hızına baktıktan sonra da gözümüze çok farklı bir şey çarpıyor.
This is not okay.
Tabii öncesinde yapmanız gereken şey 9. seviye topunu araştırmak ve hızıyla beraber mükemmel DPM'e kendinizi bırakmak.
Wir haben sie böse erwischt. Volltreffer! Noch so einer und die sind fertig.
Oo.
Hell no! No, no, no! What the hell is that?
Evet, dikkat etmeniz gereken konulardan bir tanesi daha. Bu tank kağıttan, yani zırhı yok. Üzerinize gelen herhangi mermiye kesinlikle size nüfuz edecektir. Bunun haricinde yüksek patlayıcılı mermilere de çok dikkat etmeniz gerekiyor. Düz yerlerinizden bu mermiler de tam nüfuz edecektir. Bu noktaya dikkat ettikten sonra yapmanız gereken sadece atış kontrol etmek ve arkasında tank olmayan tankların arkasına flank atıp orada DPM'inizi kullanıp işlerini bitirmek.
Der ging nicht durch. Prepare for battle. Wir haben sie. Wirkungstreffer. Noch so einer und die sind fertig. Den haben wir fertig gemacht.
I can see you.
Der ging voll durch ihre Panzerung. Wir haben sie.
So I'm going to be signing a national emergency.
Ve şimdi sadece göz işaretinin gitmesini bekleyeceğim. Tespitim düştükten sonra yönümü değiştireceğim.
Abpraller!
Ooh, that was close.
Wir haben sie voll erwischt. Wir haben sie voll erwischt.
And it's gone.
Noch so einer und die sind fertig. Wir haben sie. Volltreffer.
Yes, excellent. Oh, but first I gotta do a few errands.
Is there no one else?
Rheinmetall Panzerwagen'e geldiğinizde ise onu yapmanız gereken tek şey satmak.
Come on, damn it.
Şaka yapıyorum sadece ama gerçekten bu tankların ikisini de oynamak istiyorsanız donanımlarınızı açmanızı da kesinlikle tavsiye ederim. HWK 12'yi bitirdikten sonra ekstra bir şey eklemek istiyorum. Adrenalinle beraber yaklaşık doldurma süreniz 4 saniye kadar iniyor. Zırh profiline baktığımızda HWK 12 ile neredeyse aynı diyebiliriz. Tüm mermiler size nüfuz edecektir. Yine oynama şeklimi değiştirmiyorum. Sonuçta bir light tankım ama daha da fazla dikkatliyim çünkü karşımda gerçekten tespit edebilecek ve gerçekten kamuflaj ustası tanklar mevcut. Birazdan da değerlerine zaten bakacağız. Özellikle dikkat etmeniz gereken şey sadece karşı takımda hangi tür tankların olduğunu bilmek ve ona göre davranmak. Çünkü sizi sizden önce tespit edebilecek görüş mesafesi daha yüksek medium tanklar mevcut. Manevra kabiliyetinde herhangi bir problemi yok. Bunu kullanabilirsiniz. Pozisyon değiştirme konusunda herhangi bir problem yaşamayacaksınız. Problem burada başlıyor. Bir light tank olarak görüş mesafeniz en kötü ve kamuflaj değerleriniz de Sheridan'dan sonra en kötü değerler. Ama Sheridan'ın da yüksek tespit mesafesi olduğu için çok yüksek ihtimal, tabii bu pozisyona göre değişebilir. Bunu kullanabilir. Dikkat etmeniz gerekiyor. Dakika başına hasar olarak baktığımızda ise BC25T'yi saymıyorum. Sheridan'dan sonra en kötü dakika başına hasara sahip tank. Ama burada gözümüze çarpan en önemli özellik top eğimi. Bunu nasıl kullanabiliriz? Şimdi göstermeye çalışayım. İzli mermiler özelliğini biliyorsunuz. Yaklaşık tespit süresini 10 saniye daha uzatıyor. Yine izli mermiler kullanan T100LT tankının top eğimi ise 5 derece. Yani kendinizi minimum gösterin, atışınızı yapın, sekmesinin önemi yok. Bırakın gerisini tank avcılarınız halletsin ya da takım arkadaşlarınız. Bu 20 saniyelik tespit süresince yapılan atışlar da size hasar desteği olarak yansıyacak. İzli mermi özelliğinizi unutan tanklar, karşıda gördüğünüz TVP gibi, tespitinin geçtiğini zannedip tekrar çıkmak istediği zaman üzerine aldığı tüm hasarlar dediğim gibi size yardım hasarı olarak yansıyacak.
Bunun haricinde light tanksınız, hareketliliğiniz var. Atışlarınızı yaptıktan sonra her zaman düşmanla aranıza belli bir mesafe bırakıp ve adaptif gizlenme özelliğiniz var. Bunu unutmayın. Siz bir mermi gönderdiğiniz zaman onlara işaretleyeceksiniz ve harita tamamen sizin elinizde olacak. Bunu kullanın ve bol bol fake atmayı da unutmayın. Şimdi bu gösterimden sonra da bir tane tankası maçımız var. Onu da sizin beğeninize sunacağım.
Wir haben sie voll erwischt. Der ging voll durch ihre Panzerung. Der ist erledigt. Suchen wir uns ein neues Ziel. Los geht's. Wir haben sie voll erwischt. Wir haben sie. Wirkungstreffer. Noch so einer und die sind fertig. Wir haben sie nicht mal angekratzt. Volltreffer. Einer unserer erwischt.
Das muss wehtun. Volltreffer! Wieder ein Abschuss für uns. Ha, der ging voll durch ihre Panzerung. Noch so einer und die sind fertig. Einer weniger. Gegnerfahrzeug ausgeschaltet. Der ging voll durch ihre Panzerung. Wir haben sie. Wir haben sie voll erwischt. Volltreffer. Gegner zerstört.